Ben Hakkı Can Tekin, çene cerrahı. Şu anda radixdent Çekmeköy Şubesi'nden sizlere sesleniyorum. All On Four implant uygulaması çeşitli sebeplerle arka bölgedeki dişlerini kaybeden hastalarımızın tekrar sabit diş, takma çıkartma olmayan diş kullanması için yaptığımız bir uygulamadır. Bunun için ön tarafa iki, arka tarafa da iki eğik implant koyarak üstüne yapılacak olan protezlerin on ile on iki diş arasında olmasını sağlayıp çiğneme dişine kadar hastalarımızı dişlendirmek ve tekrar eski fonksiyonuna geri getirmektir. Uygulamamız çeşitli zamanlarda diş çekiminin takiben iki ay kadar bekleme sonucunda olabiliyor. Ancak biz daha çok dişleri çekimini takiben hemen yapmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bu sayede hastalarımıza hem aynı gün dişleri çekip implantları yapıp sonrasında da sabit geçici dişlerle beraber yaklaşık üç üç buçuk ay kadar implantların kemiklerle birleşmesini bekleyip dişli bir şekilde iyileşmesini sağlayabiliyoruz. Bazı durumlarda dişlerimiz geçici olarak damak şeklinde yapılıp takma çıkartma olarak hastalarımıza takdim ediyoruz. Daha sonrasında implantları uygulayıp üç ay bekleyip sonrasında hastalarımızı güzel bir şekilde sabit porselen dişlere kavuşturuyoruz. Bu uygulama sonrasında hastalarımızın dikkat etmesi gereken şey yaklaşık bir iki gün kadar bir zonklama şeklinde ağrıya karşı ağrı kesici kullanmak, yaptığımız implantların enfekte olmaması için ve hastamızın vücut direncinin azalmaması için verdiğimiz antibiyotikleri kullanması ve aynı zamanda dikişlerine dikkat ederek bir hafta sonra gelip bizde dikişlerini aldırması gerekiyor. İmplant işlemi sonrasında hastaya verdiğimiz gargarayı kullanarak günlük hayatta yediği yemeklerden, ağız hijyenini bozabilecek herhangi bir aktiviteden olabildiğince uzaklaştırmamız gerekiyor. Bundan dolayı günde iki kere verdiğimiz gargarayı kullanarak iyileşme sürecinde hem kendilerine hem de bizlere yardım etmeleri gerekiyor. Herkese sağlıklı gülüşler dilerim.